Başladı.
Bu Emre'nin küçüklüğü değil mi?
Bu birinci fatura. Koy.
Tamam mı?
Değiştir.
Ha, Emre.
Tarihi nerede? Bu ikinci fatura. Tamam.
Tamam mı?
Değiştir.
Bundan bir tane daha vardı. Bir tanesini baktın mı?
Bu üçüncü fatura. Tamam.
Bunlar şeyin Murat'ın dükkanından çıkarttığımız.
Bu dördüncü fatura.
Kaç tane vardı? Bana kaç tane vermiştin?
Tamam. Ha?
Bundan kaç tane vardı?
Dur şunları bir çekelim.
7-8 tane vardı. 2 tane kaldı. Birisi kırıldı zaten.
Murat dediğin ne, hangi?
Beşinci fatura. Birini çıkar altıyı. Onların hepsini öyle yere koy şimdi çekelim.
Dur. 2, 3, 4. Tamam, dur. Bunları çektim. Bundan haberi çek.
Bu çalışıyor mu? Burada.
Hı. Uzun oldu mu alıyor değil mi? Ha Yılmaz abi.
Ha?
Uzun falan olduğu zaman alıyor değil mi?
Uzun mu?
Ha.
Anlamadım.
Uzun da çekersek alıyor değil mi şeyi, videoyu?
Alır.
Tamam. Onu çektik. Bir de şu klimayı çekelim şöyle burada.
Ha, sen satılık muhabbeti mi yapacaksın?
Ya 3 senedir bunlar oyalayıp duruyor bizi, anladın mı? Bir türlü ha değiştireceğiz ha değiştirmeyeceğiz.
Ee?
Ondan sonra da garantisi bitti. Diyorlar ki şimdi de para istiyoruz. Garantisi bittiyse bizi ilgilendirmez diyorlar.
Ha.
Anladın mı?
Sen niye video çekiyorsun lan?
YouTube'a açacağım, herkes görsün bir daha BEKO almasın diye.
Hayır.
Hı. Biz yandık. Niye gülüyorsun abi? Bak yazın biz bundan soğuduk işte. Ha. Klimadan daha iyiydi. Gör.
Sesi de geliyor oğlum. <laughs> Bak sesini falan tanıyacaklar. Değişik değişikler.
Tanısınlar, ben utancağını onlar utansın. Çok da. Ha. 2 senedir bundan soğuduk.
Ben dedim herhalde. Yani dükkanın reklamını falan yapacaklar.
Kaydediyorum. Ha yerini de göstereyim. Yeri de orası. Tamam. Oradan vurduk aldık onu aşağıya. Tamamdır.
<laughs>
Şimdi bunu kaydettik.